Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah, inşallah iyisiniz. Evet, Türkiye'mizi baş sağ, başı sağ olsun, geçmiş olsun. İnşallah bir daha öyle şeyleri ya, insanlar yaşamazlar. Evet arkadaşlar, bugün Yengeç Burcu için hayatınızda hangi şanslı dönemi, şans hangi yanda size e, e, işe, işinde, parayla alakalı hangi olaylar gerçekleşecek ona bakıyoruz. Evet arkadaşlar, baştan aile, işiniz ve para ilgili kartlarımızı sizin ne size ne söyleyecekler onu bakacağım. Evet, şu an baştan aileden başlıyorum. Baştan ilişki olmayanlar için söyleyeyim. İlişki olmayanlar için kartlarımız ne söylüyor? Evet, artık bu bekarsınız diyor. Bu hayatta artık sıkıldınız. Biraz asosyal hayatını yaşıyorsunuz ama bu e, kartınız ne gösteriyor? Bu hayatınız değişecek. Değişim noktasına geldiniz. Evet, çünkü planladığınız şeyler belki bu planlarınızı hayata geçirmediniz. Bu, bu artık harekete geçeceksiniz. Yani o planladığı şeyler üzerine artık hayata geçeceksiniz ve kartlarımız ne e, şey söylüyorum. Artık bir ilişki için bir başlangıç görüyorum. Bir hızlı hareket e, oluyor. Belki e, eski bir arkadaşla da bir yeni ilişki başlangıcı var. Ya da e, normal bir e, bir kişiyle tanışıyorsunuz. Bir yola gidiyorsunuz. Bir kişiyle, çünkü bir hareket var. Ondan bir e, birinde bir e, tanışıyorsunuz ve ona ilgili e, yeni bir macera maceraya atacaksınız. Yeni bir ilişkiye gireceksiniz o kişiye. Ve bu kişi diyor gelecekte, evet, geleceği size mutlu gösteriyor kartları. Bu kişiyle mutlu olacaksınız. Ya da bir e, eski e, aşıklar vardıysa arkadaşlar, bu kişi yeni eski aşkları canlanacak. Yeni tekrar tekrarlayacak, tekrarlayacak. Bu kişi size yeni hayatına girecek. Onunla ilgili evet yeni planları kuracaksınız ve bunlar geleceğe ilgili e, bir yeni bir macera, maceraya atacaksınız. Evet, ama bu e, hayatınız, gelecekteki hayatınız evet mutlu bir güzel bir hayat olacak. Bol fırsatlar, bol bereket dolu bir hayatınız olacak. Aileler için, aile olanlar için, evli olanlar için ne söyleyeyim? Evet, çocuklardan beraber yok güzel bir mutlu geleceğiniz var. Evet, bir aileye ilgili bir şey plan, planladın, planladınsa o planları hayata geçirmediyseniz bunu hayata geçireceksiniz. Belki bir çocuklar için bir şey alacaksınız ya da bir mal mülk alacaksınız. Evet, çünkü bu gelecekte ne gösteriyor? Olumlu haber gösteriyor her yer. Onunla ilgili bir gelişmeniz olacak.
E, ve e, aileyle, çocuklarda mutlu geleceğiniz gösteriyor yengeçler. Evet, iş alakalı da ne, ne söyleyeyim, kartlarımız ne söylüyor? İş alakalı da çok güzel kartlar çıktı arkadaşlar. Çok iş yerinizde çok sağlam takdir ediyorsunuz, destekliyorsunuz ve gurur, gurur olan şey, gurur duyduğunuz şey işi yapıyorsunuz. Evet ve işinize ne söyleyeyim? Evet, işinizi dört, dört dörtlük yapıyorsunuz. Ama diyor bu kartta ne söylüyor? Biraz daha fazla, fazla duygusalsınız. Onun için diyor biraz bu duygularınızı e, hareket, e, kontrol altına almanız gerekir. Evet, e, işinizde diyor çok başarılı olacaksınız diyor, yükseleceksiniz de istediği şeyi alacaksınız. Enerjiniz dolu, neşelik, her şeyiniz yerine arkadaşlar ve sevdiği şeylerde para kazanıyorsunuz. Ve ileride dönemde ya da şimdi güzel, güzel bir para hayatınıza girecek. Büyük bir para ya da işinizde e, bir yükselme olacak. Onunla ilgili büyük bir para olacak ya da bir şey alacaksınız arkadaşlar. Büyük bir para hayatınıza girecek. Bu miras da olabilir. Zengili. Bu kartımız zengin kartı. Kartınızı bunu söylüyor. İşinizle alakalı çok her şey çok güzel, her şey olumlu, her şey yolunuza gidiyor. Sadece biraz duygularınızı kontrol etmeniz gerekir. Evet, fazla davranmak, fazla duygusal davranmamalısın. Para ilgili evet ne söylüyor? Evet, para kazanıyorsun, paranız geliyor arkadaşlar. Evet, paranız var ama belki e, bu kartımız ne söylüyor? Çok yükünüz var diyor. Belki kredileriniz var, borçlarınız var. Ondan sürekli bunları ödemeye uğraşıyorsunuz. Ya da çocuklar ilgili bir okuyorlar, onunla ilgili bir e, para ödüyorsunuz sürekli. Evet, biraz yükünüz var evet arkadaşlar. Bir e, para yükünüz görünüyor ama bu kart ne söylüyor? Evet, şu an bir destek geliyor size. Evet, bir kişi de bir babanız olabilir ya. <clears throat> Evet, çünkü bir kişi de ailende biri herhalde bir desteğiniz gelecek arkadaşlar. Çünkü bu bütün bu yükünde biraz rahatlı, rahatlıyorsunuz, hafifliyorsunuz. Ve bu bütün bu sıkıntılar şu an acı bir sıkıntı yaşıyorsanız parayla ilgili bunlar bütün sıkıntılar terk edeceksiniz. Evet ve paranız yeni bir yeni bir daha rahat bir döneme giriyorsunuz. Paranız ve daha çok bereketli olacak. Evet sevgili yengeçler, kartımız bugün bu kadar söyledi. İnşallah hayatınızda her şey olumlu olur. Şimdi destek kartlarımıza ilgili sizin ilgili hangi mesajlar verecekler?
Baştan genelinde kartlarınız hangi mesaj veriyor? Genel hayatınızda. Evet arkadaş, biraz bu kart ne söylüyor? Evet, biraz üzerinizde biraz kötü enerji var. Bu kart bunu söylüyor. Biraz onu size ilerlemek için azıcık biraz engel oluyor. Evet, o nazardan dolayı ne diyeyim, kötü enerjiden dolayı biraz kafanızda ve korkular ulaşabiliyor. Biraz vesveseler olabilir. Onunla ilgili biraz ilerlemek için size durduruyor. Onun için bu korkularda, endişelerden kurtulur. Evet. Ve <clears throat> kartımız ne söylüyor? Hareketten geçmeden önce ne istediğini dikkatle değerlendir. Evet, bir şey yapacaksınız. Her onu ilgili dikkatle değerlendir. Onu sonra harekete geçin. Evet, azıcık sabırlı olun diyor. Ve önünüzde çünkü bir beklemede bir fırsat çıkacak. Ee, o fırsatı kaçırmamak için bu e, kötü e, e, endişelerde, korkulardan kurtulun. Çünkü önünüzde güzel bir bereketli kapılar açılıyor. Bunları kaçırmamak için kafanızda toparlayın ve kötü enerjinde kurtulun. Evet, şimdi iş ilginiz için kartlarımız ne söyleyecek? Evet, işinizde güzel kartlar çıkıyor işle alakalı. Evet, çok güzel kartlar. Evet, sadece işinize daha fazla odaklanın. Bu işinize diyor lider olun diyor. Yaptığınız işine diyor lider olun diyor. Ba- yapabileceğiniz işi başkalarına bırakmayın. Evet, bütün işe ilgili bütün dileklerinizi gerçekleşiyor. Evet, istediği şeylere ulaşıyorsunuz. Bu e, evet diyor, bu kartı çok olumlu bir kart, iş ilgili, para ilgili diyor. Doğru yoldasınız. Evet, planladığı şeyleri yapın diyor. Planladığınız şeyler diyor. Planlarınıza peşine gidin diyor. Endişe, endişelerinizi yok oluyor. Evet, endişenizi atın. Evet diyor, bu kartına olumlu ve iyimser ve uzun vadeli planları yap, yap. Çünkü bu senin için tam mutlu bir zaman, tam bir e, senin zamanı. Kart bunu söylüyor. Çünkü gerçekten çok mutlu bir döneme girdiniz. Bir dilekleriniz gerçekleşiyor, endişeleriniz yok oluyor. Şimdi kartlarımız, evet, bir ailenizle ilgili hangi mesajlar verecek?
Evet, aileyle ilgili diyor, elinizde ilişki olanları ilişkinizi koruyun diyor. Kendinize inanın, daha pes etmeyin. Hiçbir konuda ilişkinize pes etmeyin diyor. Tekrar gözde geçiren bir planlama var ilişki ilgili, bir kişi ilgili bir şey planladınız, yani ilişki içinde bir şey planladınız. O planları tekrar gözde geçirin ve o planlarınızı ayarlayın. Tekrar onu hayatınıza geçirin. Çünkü sonunda sonucu iyi olacak diyor. Sonuca bir kutlama var. Evet, iş istiyorsunuz. Evet, ne istiyorsunuz onu onaylanacak. Hayatınızda onay alıyorsunuz. Evet sevgili yengeçler, şimdi para ilgili meleklerime hangi mesajla verecek? Evet, parayla ilgili de güzel kartlar çıktı. Hiç olumsuz kartlar çıkmadı. Evet, bir şey sadece bir şey yapacaksınız, bir şey alacaksınız ya da bir yatırım yapacaksınız. Onunla ilgili diyor, öğrenebileceğiniz ne varsa öğrenin diyor. Ve herkese amacını değerlendirin. Evet, bu kartımız ne söylüyor parayla? Yeni bir şey e, kuracaksınız. Yeni bir e, şey alacaksınız. Bu kartımız yeni ailenize bir yenilik geliyor. Para ilgili ya da bir yeni bir paranız gelecek. Evet ama bu kart ne söylüyor? Evet, başarılı her şey, bir şey almak istiyorsan şu anda doğru bir zaman, başarılı bir zaman. Evet, yatırım e, yapmak istiyorsunuz. Bir şey alacaksınız. Çünkü diyor, sana sunulan fırsatları güvenle kabul et. Çünkü her şey tuttuğun altına olacak diyor. Çok mutlu bir döneme girdiniz. Bereket, evet yengeçler gerçekten kartınız ne çok güzel. Hepsi kartlar çıktı. Çok mutlu, çok olumlu bir döneme girdiniz. Onun için şimdi ne diliyorsunuz? Gerçeklerinizi, dileklerinizi gerçekleşecek. Evet sevgili yengeçler, falımıza sona erdi. İnşallah hayatınıza bütün her zaman size şansınızı takip eder ve mutlu olursunuz.